Galatasaray T V YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Fileden programında Galatasaray H D I Sigorta Erkek Voleybol takımımızın baş antrenörü Umut Çakır'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Yoğun normal sezon sona erdi. Şimdi playoff'larda mücadele edeceğiz. Hocam ilk olarak normal sezonu değerlendirecek olursak dördüncü sırada tamamladık. Önümüzdeki sezon Avrupa Kupalarında da mücadele edeceğiz. Normal sezona dair neler söylersiniz?
Ziraat Bankası'nın maçıyla, Ankara'daki maçla lig etabını bitirdik. Orada galip geldik. Evet, ilk dört takım içinde bitirdik. Zaten sezon başında takımımızı kurarken de hedefimiz ilk dört takım içinde bitirmekti. Bence iyi iş yaptığımızı düşünüyorum ben. Çünkü neticede e, burada son on beş yıl, yirmi yıldır e, yatırım yapan bir Arkas takım var. Ve onlar yirmi yıldır ilk defa ilk dört takım içine giremediler. Bu da bizim yaptığımız işin ne kadar e, önemli ve büyük olduğunu gösteriyor. Bundan sonrası için de birinci biliyorsunuz lig etabını Halkbank bitirdi. Onlarla iki Nisan'da ilk maçımız Ankara'da. Onunla ilgili çalışıyoruz zaten. on gündür onunla ilgili çalışıyoruz. O iki maçtan da elimizden geldiğince en iyi sonucu almak istiyoruz.
Halkbank'la karşı karşıya geleceğiz ama normal sezon Avrupa maçlarımız da vardı. Çok da yoğun bir sezon aslında geride bıraktınız. Özellikle Avrupa deplasmanları çok yorucu deplasmanlara gittiniz. Çok yorucu yollara gittiniz. Normal sezonda da e, Efeler Ligi'ni her zaman söylüyoruz. E, her takım her takıma kafa tutabiliyor aslında. Efeler Ligi'nde normal sezonda kırılma anları dediğiniz ya da e, bizi zorlayan deplasmanlar dediğiniz maçlar var mı normal sezonda?
Evet, Avrupa Kupası oynayan takımlar diğerlerine göre daha fazla maç yapıyorlar. Diğer takımların daha fazla dinlenme şansı var. Bizim de üç tane arka arkaya deplasman maçı oynamak zorunda kaldık. Bunlardan aradaki yani ilk Cizre maçına gittik. Arkasından hafta içi Akkuş'a gittik ve sonra Bursa'ya gittik. Maalesef orada evet en üzüldüğümüz maçlardan bir tanesi o. Biraz da yorgun yakalandığımızı düşünüyorum Avrupa Kupası dönüşünde. Orada bir üç iki mağlubiyetimiz var. Belki o mağlubiyeti almasak çok daha erken ilk dörtle ilgili kalma durumumuz daha erken belli olacaktı. Evet, o maçla ilgili açıkçası birazcık üzgünüz.
Çünkü e, çok uzun bir Portekiz deplasmanından dönmüşsünüz. Çok üst üste de yine deplasman maçları vardı hocam. Şimdi e, zaten ilk dördü garantiledik. Önümüzdeki sezon yine Galatasaray'ımızı Avrupa'da temsil etmeye devam edeceksiniz. Hep de söylüyoruz aslında, belki Burhan Felek'te istediğimiz taraftar yoğunluğunu yaşayamıyoruz ama sizler Anadolu'ya gittiğinizde Ankara, İzmir hep şey deriz, bize deplasman değildir diye. Şimdi artık sezonun son maçlarına doğru ilerliyoruz ve taraftarlarımıza da çok ihtiyacımız var. İlk maçta Ankara'da iki maçı Da almak gerekiyor hocam. Neler söylersiniz Ankara deplasmanında da?
Ankara yine Spor Toto maçı ve geçtiğimiz e, Ziraat Bankası maçında da iyi bir taraftarımız vardı. Ankara'da bizi çok iyi destekliyorlar. E, bu maç çok önemli. E, iki tane galibiyet alan finale çıkacak ve e, şampiyonluk yolunda e, mücadele etmeye devam edecek. E, onun dışında da seyirciyle alakalı e, benim düşündüğüm şu, ilk ben göreve geldiğim günden itibaren e, hep iddialı olmaya çalıştık imkanlar dahilinde. Bu sene de iyi iş çıkardığımızı düşünüyorum. Herhalde seyircimiz de çok daha iddialı ve daha da yukarıya oynayan bir takım olduğunda daha fazla destekleyeceğini düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki seneyle ilgili de amacımız bu.
Kesinlikle önümüzdeki sezonu da soracağım zaten hocam. Çok kadromuzda bu sezonda çok kıymetli oyuncularımız vardı. Zaten bu hedefler doğrultusunda da bir kadro yapılanması olmuştu. Tabii ki de yine şanssız sakatlıklar da yaşadık ama playoff etabına girerken takımımızla ilgili de bilgi almak isterim. E, sağlık problemi olan oyuncularımız var mı? Bir sakatlık söz konusu mu takıma dair de sizden bilgi alalım.
Evet, Burak'ın biraz dirseğinde bir ağrısı var. Ee, Onun dışında evet, sezon başı zaten e, bu kadromuzu oluştururken e, hepimiz, hepsi bizim istediğimiz oyuncular ve e, hedefimize, hedefimiz doğrultusunda oyuncularımızı aldık. E, Gayet de memnunuz e, performanslarından dolayı. Bundan sonrası için de hedefimiz bitmedi. Evet, ilk dörde gittik diye de her şey bitmedi. Halkbank'a karşı en iyi şekilde voleybol oynayıp finale çıkmak istiyoruz.
Kesinlikle öyle. Final yolunda da iki önemli mücadele takımımızı bekliyor sevgili izleyenler. Hem Ankara'ya hem de aslında Burhan Felek'teki maçlarda taraftarlarımızı davet ediyoruz. Başarılar da diliyoruz hocam. Hemen şimdi tüm taraftarlarımızın merak ettiği, tabii ki resmi açıklamaları olmadan siz de belki isimler veremeyeceksiniz ama önümüzdeki sezonun da kadro yapılanması tamamlanmıştır diye düşünüyorum. Ee, Yönetim Kurulu üyemiz ve Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Cibara da zaten geçtiğimiz günlerde bir basın toplantısında bundan da bahsetmişti. Önümüzdeki sezon hedefler daha da büyük diyoruz aslında. Önümüzdeki sezona dair de biraz kadro yapılanmasına dair de bilgi alalım.
Evet, e, şimdi bu sezonki hedefimizi tutturduktan sonra e, her sene üstüne koya koya daha iyi hale gitmek istiyoruz. Daha iddialı bir takım olmak istiyoruz. E, evet, kadromuz e, bazı oyuncular alındı. Dediğiniz gibi resmi açıklama yapılmadı. Ama tabii kadro tamam bitmemiş durumda şu anda.
Hı hı.
E, hala e, önümüzdeki seneyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Ama herkes şunu bilsin ki iddialı bir Galatasaray önümüzdeki sene Erkekler Ligi'nde olacak.
Tabii ki isim veremiyoruz şu an resmi olarak açıklanmadığı için. Ee, hocam önümüzdeki sezon Avrupa'da da yine olacağız. Daha henüz tabii ki e, Sevkap'ta mı olacağız? Bunlar daha netleşmedi.
Avrupa Kupaları da bizler için önemlidir. Sizler de yıllardır Galatasaray bünyesindesiniz. Final oynamış da bir takımımız vardı aslında. Avrupa'ya dair de tabii ki hedefler büyüktür. Neler söylersiniz?
Avrupa ile ilgili de bu sene ilk dört takım arasında kaldık. E, Monza takımıyla karşılaştık. E, önümüzdeki sene de evet e, oynadığımız kupada açıkçası final oynayıp şampiyonluk elde etmek istiyoruz. Daha önceden iki bin on dokuzda Sepi Kupası'nda final oynadık Trentino'yla. Bu sene aynı şeyi, e, şansı elde edip e, açıkçası bir Avrupa Kupası getirmek istiyoruz Türkiye'ye.
Hocam sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Evet, e, son olarak da Halkbank'a karşı iki Nisan'da e, taraftarlarımızı biz desteklemeye çağırıyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Bu yoğun tempoda bizlere vakit ayırdınız. Başarılar diliyoruz bizler de takımımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, baş antrenörümüz Umut Çakır'la birlikte normal sezonu değerlendirdik. Playoff'lar öncesinde takımımıza da playoff'larda başarılar diliyoruz. Siz taraftarlarımızı da takımımızı desteklemeye tribünlere bekliyoruz. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.